Evet, evet Rıza Başkan şu anda karşımda. Başkanım selamlar, nasılsınız?
Merhabalar, merhaba Halil Bey, nasılsınız?
Teşekkür ediyorum, sağ olun. Ee, uzun süredir görüşemiyoruz. Evde Kal Türkiye diye bol bol mesaj veriyorsunuz. Neler yapıyorsunuz bu arada? Şu anda durum nasıl gidiyor?
Valla e, neler yapıyoruz? Zaten takip ediyorsunuz. E, şu anda bir turizmle alakalı bir hareketlilik olmadığı için kendimizi sosyal projelere adadık. Şu anda en yapılması gereken proje de sağlıkçılarla ilgili bir projeydi. E, şu anda biz evde otururken onlar neler yaptığını e, biliyoruz. E, özellikle pandemi servisinde, kovid on dokuz servisinde çalışan arkadaşlarımızın neler yaptığını biliyoruz. Biraz önce, e, on dakika önce ya da yirmi dakika önce N T V'den arkadaşlar vardı. Onlarla şey yaparken, e, röportaj yaparken orada da söyledim. Yani şu anda içinizden düşünüyorsunuzdur, bu beyefendide bir Covid'le alakalı bir sorun var mıdır diye. Ben de sizinle alakalı düşünüyorum dedim. Yani insanlar bu hale geldi. O sağlık servis, e, servisindeki arkadaşlar bunları sorgulama şey, şansları, lüksleri yok ve temas halindeler. Dokunuyorlar e, kanlarıyla, salgınla alakalı temas, yani bütün e, odanın içerisinde temas halindeler, olmak zorundalar. Ve e, can siparhane bu işleri yapıyorlar. E, ve de bizden istedikleri tek bir şey var. Kimse tatil istemiyor, kimse ekmek istemiyor, kimse aş istemiyor. Evde kalın diyorlar yani. Evde kalın diyorlar. E, tek istedikleri şeyler. Evde kalın ki biz bu işle baş edebilelim. Yani şu anda vakanın üzerine misliyle üç katı, dört katı vaka gelmesin istiyorlar. Ee, biz de ona, onlara elimizden geldiğince ne yapabiliriz diye düşündük işte. otuz gün herhalde bu üçüncü hafta oldu. Ee, bir aya yaklaşıyor. Ne yapabiliriz dedik. Ee, dedik ki yirmi yirmi beş yıldır ben bu sektördeyim. Ee, daha çok dostluk biriktirmişiz ya dostluğa yatırım yapmışız. O arkadaşlarımızı aradık, otelci arkadaşlarımızı. Ee, onlar destek istedik. Onlar destekten de öte koştular. Ne istiyorsan dediler. on, yirmi, sen kendin karar ver dediler. Ee, hepsi o şekilde. İşte ondan sonra e, biz de hemen başlattık. Her hafta yüz kişiye, yüz elli kişiye, yani kişi olarak düşünürsek iki yüz kişiye, yarın da yaklaşık doksan yüz tane e, kişiye, yani yüz seksen kişiye der ki yine tatil vereceğiz. Sadece tatil değil, bütün sektörden paydaşlarımız, yani e, otelci, restorancı, gastronomi olsun, e, daha başka sektörde arkadaşlarımız. Ya örnek vereceğim, beyaz eşyası olan bir dostumuz, ben fırın vermek istiyorum, ben mikrodalga fırın vermek istiyorum diye katılanlar e, oldu. O yüzden bu haftada e, devam edeceğiz. Yarın büyük ihtimal e, vereceğiz. E, şimdi onun e, kendi TÜRSAB'la alakalı resmi yazışmaları da yapıyorum ben e, bu hafta içerisinde. E, İş büyüyor. Biz mesela şu anda eşimle, bir de Salih Bey var bizim birlikten. Onunla birlikte yapıyorduk. Onun e, sevgili eşleri beraber yapıyorduk. Ve bizim e, şirketimizi sen biliyorsun. Oradan e, iki arkadaşımız da bizimle ilgileniyor. altı yedi kişi biz artık yani e, ilgilenemez olduk. Çünkü veriler var, e, bilgiler var. Otele bildiriyoruz. Onlar e, yani yarın e, bin kişiye otel verip de üç kişiye aksaklık olursa yani yaptığımızın hiçbir anlamı olmaz. E, o yüzden e, bu iş biraz büyüyor. E, bizim amacımız da zaten bu ateşi yakıp meşaleyi daha büyük profesyonel bir ele vermek. Bizim amacımız bu. Şu anda da o yolda gidiyor. Ee, inşallah şu mesajlar bizi çok mutlu ediyor Halil Bey. Yani ben D M mesajlarında yani şu anda nöbetim vardı. Orada sizi biraz izledik, bu olayları takip ediyoruz. Ee, yüzümüzü güldürdünüz on dakikada olsa demeleri bizim için işte e, almak istediğimiz sonuç buydu. Bu bizi mutlu ediyor. İnşallah daha çok mutlu edeceğiz.
Peki şimdi e, toplam kaç ödül oldu? Yani kaç kişiye biz dağıttık? E, onunla ilgili bir bilgi alalım hemen.
Vallahi geçen hafta e, elli dört kişiye e, tatil verdik. Ondan önce verdik. Şu anda tam rakamlar e, net olarak aklımda değil. Ama e, yarın da e, yüz kişiye vereceğiz. Yani e, katılan herkese veriyoruz. Yani şu anda ben ödül almadım diyen yani çok az.
Yani
E, şimdi bir de bu konuda iki üç gündür e, yani fenomen olan arkadaşlar, dostlarımız falan var. Sanatçı olsun. E, işte e, yani milyon takipçisi olan kişiler var. Onlar da sayfalarında paylaşım yaptılar. Teşekkür ettiler. Takipte olsun dediler. Dünden beri çok fazla e, yazan, çizen. Yani Türkiye, bizim amacımız sadece Antalya'da değil. Sanki çünkü bu vaka sadece Antalya'da değil. E, bütün Türkiye'de. Yani yüzde altmışını, yüzde yetmişini Antalya'ya dağıtalım. yüzde kırkını da Türkiye'ye dağıtalım. Hatta ben geçenlerde TÜRSAB'ta arkadaşlarımıza da söyledim. Arkadaşlar hep beraber olalım. E, bu işi Türkiye'ye yayalım. TÜRSAB nedir? Turizmin bir koludur. E, bizim amacımız, benim zaten yola çıkışımın amacı şuydu. E, önce bölgemde, sonra Antalya'da, sonra Türkiye'de bu pandemi servislerinde özellikle çalışan arkadaşlara turizmle alakalı elini cebine attırmayalım. E, büyük kendi bölgemde yüzde yüz sıkıntı yok. Antalya'da da yüzde yüz sıkıntı yok. Türkiye'ye yayabilirsek on numara olacak. Yani şu anda da olacak yani.
harikasınız. İnşallah. Yani bu ne kadar süre?
Bu arada hatta da Osman Bey, Osman Bey var, Emre, Emre Bey var.
Evet, gördüm.
E, Armas Grup e, en büyük desteği veren arkadaşlarımız.
Emre Bey var.
Hatta sayı önemli değil, ne istiyorsan yaz dediler. Ben otuz dedim. Onlar dedi ya ne istiyorsan isterse duruma göre fazlalaştırabilirsin dediler. Senin elinde dediler. Kendilerine de buradan teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ederiz. Ee, başkanım şimdi e, bu ne kadar devam edecek? Bunun bir süresi var mı?
Ee, bunun bir süresi şöyle. E, Biz Mayıs sonuna kadar devam etmeyi düşünüyoruz. E, ben eminim ki ben eminim ki on on beş gün sonra bizim profesyonel bir el, sen burada kal, biz bu işi devam edelim diyecekler.
Mayıs sonu.
Bizim bir şey, şeyimiz yok.
İnşallah.
Yani e, bir de, ne hakkı denir ona? İsim hakkı, proje hakkı şeyimiz yok.
<laughs> Evet.
Hatta cebimizde ne gerekiyorsa biraz daha verelim. Yeter ki profesyonel bir yere taşınsın bu olay.
Evet. Başkanım bu arada siz e, aynı zamanda e, bölgedeki turizmle alakalı da çalışmalar yapıyorsunuz. Geçtiğimiz günlerde Sayın Valimizin e, bir koordinasyon toplantısı vardı e, online üzerinden. Siz de katıldınız. Orada neler oldu, neler konuşuldu? Antalya bazında neler olacak?
Ee, şimdi biz e, Antalya olarak bu e, pandemi döneminde en şanslı iliz. Bunu da e, borçlu olduğumuz en e, birinci kişi Sayın Valimizdir. İlk e, ilimizi girişe, çıkışa yasaklayan kişidir. Bu çok önemli olmuştur. Vakalar şu anda iyileşenleri çıkınca iki yüzü geçmemektedir. Hatta gün, tabii iki yüzü geçmemektedir.
Çok iyi.
Yani e, mesela iki gün önce, dün de zaten canlı yayında verileri verdi. E, iyileşenleri de koyarsak iki yüz yirmilerde bir sayı var. Ama onlar çıktıktan sonra şu anda yüz yetmiş yüz seksenlerde, tam rakamı bilmiyorum. Günlük bir tane iki tane veri geliyor. Şu anda da iki üç gün sonra bu veri sıfıra dayanacak. İnşallah Ramazan'ın ortalarına doğru da zaten e, şu anda da yasaklı bir gündeyiz. E, evdeyiz, oturuyoruz. E, ve vaka sayısı tamamen bitecek. O yüzden e, önce biz valimize teşekkür ediyoruz. E, bizi her zaman e, bütün sektör paydaşlarını, bütün e, aylık toplantılarda, normalde kahvaltıda, yemekte olsun her zaman toplar, dinler. E, ona göre e, planlamasını yapar. Şimdi de tabii mevcut durumdan dolayı geçenlerde Zoom'da e, buluştuk. Yaklaşık yirmi yedi yirmi sekiz kişi. Valimizin başkanlığında, Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin Bey de vardı. E, hep beraber toplantı yaptık. E, şu anda ileriye, yani valimizin e, konu başlığı şuydu. Pandemi bittikten sonra sezona hazır değil, koşar halde olmak. Onunla ilgili iki üç tane e, konu başlığı olan e, şeyler vardı. Bir tanesi işte e, bakanlığımızın da geçenlerde açıkladığı sertifikasyon sistemi nasıl olacak? Nasıl, e, nerelerde mevcut olacak? Nasıl, yani planlamayla alakalı konuştuk. Burada tabii Turizm Tanıtma Ajansı'nda olan Sururi Bey ile Erkan Başkan da vardı. Onlar içerisinde olduğu için biraz daha bir tık daha fazla bilgiye sahipler. Onlardan bilgi aldılar. Onlardan bilgi aldık. Ondan sonra şöyle bir karar aldık. Daha önceki gelen bütün misafirlerimize, Türkiye'ye gelmiş misafirlerin mail bilgi sistemleri otellerde, ajantalarda yüzde doksan dokuz oranda mevcut. Onlardan bütün maillerine aynı formatta, aynı şekil bir mektup yazmayı e, kararlaştırdık. Dün itibariyle zaten her bütün arkadaşlar atmaya başladılar bu mektubu. Mektubun içeriği aynı. E, kimse kendi logo kullanmayacak, kişisel logo kullanmayacak. Yani firma logosunu kullanmayacak. Sadece Antalya'nın e, logosu olacak. Bu e, mektuba da e, e, herkes ayrı ayrı kullanacak ama kimsenin şeyi olmayacak. E, firma bilgileri şudur budur. Yani şirket reklamı olmayacak. Ondan sonra e, şu anda bir il olarak bir şeyimiz yok bizim. Ne onun adı? E, bir sitemiz yok. E, Büyükşehir Belediyesi Antalya nokta com nokta tr'e e, şu anda çalışma başlattılar. Antalya nokta com nokta tr'de bütün bölgelerimiz, ören yerlerimiz, artı o vakalar, yani ne gerekiyorsa, yani büyük bir çalışma başlatarak Antalya nokta com nokta tr'ı profesyonel bir tanıtım aracı haline getiriyoruz. Ondan sonra e, ileriki süreçte e, Sayın Valimizin ıslak imzasıyla böyle e, bilgiler atacağız. Yani bu bölgede artık vaka bitmiştir. Bu bölgede artık vaka bitmiştir. Valiliğimiz, belediye başkanımızın e, ıslak imzalı, garantili bir şekilde öyle bir çalışma başlattık. E, önümüzdeki günlerde yine toplanacağız. E, gerçekten valimiz bizim için büyük bir şans bu bölge için. Çok çalışıyor. E, o yüzden e, inşallah bayrama kadar bu Antalya ilinde vaka sayısı kalmayacak.
İnşallah.
Ondan sonra da biz bu sürekliliği nasıl e, hale getiririz diye yapmamız gereken şeyleri düşüneceğiz.
Evet, e, inşallah, inşallah diyelim başkanım. E, verdiğin bilgiler için teşekkür ediyorum. E, Vali Bey'in bir şans olduğunu ben de aynen size katılıyorum. E, sizler gibi değerli e, turizmcilerin de bu verdiği destek gerçekten yadsınamaz.
Evet.
E, çok büyük işler e, yapıyorsunuz. E, öncülük yapıyorsunuz bu konuda. Çünkü sizin yapmış olduğunuz bu işler e, hepimizi biraz daha böyle bir heyecanlandırıyor. En azından umutlandırıyor. E, bunu da söylemem lazım. E, son olarak kesinlikle son olarak bugün yirmi üç Nisan bir mesaj alalım.
Enseyi karartmamak lazım.
Artı yarın da Ramazan bayramı, Ramazan başlıyor.
Evet.
Ee, onunla bir bilgi alayım sizden. Bir şeyler söylerseniz.
Evet. Bugün e, yirmi üç Nisan e, Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız. Bütün e, Türk ulusuna kutlu olmasını, nice yüzlerce sene e, görmemizi e, arzu ediyorum. E, buradan e, atamıza da unutmadığımızı bildirmek istiyoruz. Atamız tek ölmeyen kişi. Ölmeyen adam atam. E, yüz yıl değil, bin yıl sonra da aynı kalacak. E, artı bu akşam itibariyle e, ilk sahura kalkıyoruz.
Evet.
E, İslam aleminin bu dini e, günü herkese hayırlara vesile olmasını niyaz ediyorum. İnşallah e, Ramazan'da dualarımızı edeceğiz.
İnşallah.
E, her zamanki ettiğimizden daha çok edeceğiz. Ki bayrama bu bela Covid'siz girelim. İnşallah e, son gelişi olur. Bir daha da gelmez.
İnşallah.
Çünkü insanlık çok değişti. İnsanlık sıkıldı. Ama az kaldı. Biraz daha evde kalmaya devam ediyoruz.